Messi. Messi ile şimdi hızlı koştu. Mbappe. Mbappe. Messi. Messi ile Messi'yi görelim orada. Messi. Messi. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeni bir challenge'da karşınızdayız. Bu challenge'ımızda bomba şutlarla gol atarak maçı kazanmaya çalışacağız. Sadece bombacıları kullanacağız. Ve maçı kazanamazsak bir epic bir de showtime olmak üzere iki oyuncumuzu kadromuzdan siliyoruz. Bizim için çok önemli bir challenge. İki oyuncu çok önemli bizim için. Gördüğümüz gibi şöyle bombacılarımızı koyduk ileriye. Mbappe, Messi en önemli iki silahımız bunlar. Bir de Rafa Silva ile Kerem Aktürkoğlu var. Bombacı olarak bir de Süper Lig'den iki tane ismi koymuş olduk. Klasmanda da 1910 derece ve 8300'lerdeyiz. Bu yüzden zor bir rakip gelme olasılığı yüksek. Bizim için zorlu bir maç olacak diye düşünüyorum. Dostlar bu arada rakibimizi beklerken hatırlatmalarımı yapayım. Lütfen videoyu bir beğenip yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Daha çok öne çıkalım. Daha çok hediyelerimiz gelsin. Hesap hediyelerimiz, eFootball parası hediyelerimiz. Hesap büyümedikçe artık bunları bırakmaya başladım. Çünkü hesabımız büyümedikçe niye sürekli hediye diyeyim? Benim cebimden gidiyor ama karşılığında da abonelerim artmıyor, ne bileyim videonun beğenileri, yorumları yeterince olmuyor. O yüzden ben de artık yavaş yavaş azalttım onu. Hızlı bir şekilde abonelerimiz artarsa daha fazla hesap çekilişi gelir. E-futbol parası hediyeleri gelir. Bunun da yine dönüşü size olumlu bir şekilde yansır. O yüzden lütfen videoları bir beğenmeyi unutmayın. Şimdi form durumlarımızda Rafa Silva ve Mbappe iyi durumda. Kerem ve Lionel Messi düze bakıyor. Hiç yoktan kötü değil formları. Bu şekilde maça ilerledik. Maçımıza başladık. Şöyle Messi'nin santra vuruşuyla Rafa Silva, Mbappe oradan hızlı koştu. Mbappe. Mbappe ile şöyle bir bomba denedik. Kaleci çıkardı. Maçın başında bir bomba gol bulabilirdik. Çok güzel olurdu. Tadından yenmezdi ama maalesef bulamadık.
Muhteşem olurdu, harika olurdu. Tadından yenmezdi.
Messi'nin gelmesini istiyorum ama Messi gelir mi bilmiyorum. Şu gelen Messi mi? Rafa Silva. Yani sol ayağıyla belki çeker dedim, çekmedi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Messi gelmedi oraya. Ferdinand. Seedorf attık. Seedorf Mbappe'ye geçmedi. Baresi önünde. Kapattık önünü. Şimdi Matthews, Rafa Silva, Mbappe, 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 Mbappe. Al o topu. Alabilirdin ya. Thuram güzel geçit vermedi orada. Şimdi Mbappe indirmen gerekiyor. İndiremedik. Rafa'da kaldı. Rafa şöyle Seedorf'a attık. Messi, Mbappe. Mbappe ile bir de şuradan deneyelim. Geçmedi. Şimdi Mbappe, Messi. Messi ile denedik. Messi direkten döndü tam çataldan. Tam örümcek ağlarını deliyorduk ama maalesef direkten döndü. Çok önemli iki fırsatı kaçırdık. Bu arada yani rakip bizim stratejiyi çözmeden gol de bulmamız gerekirdi çünkü.
O Messi ile güzel hareketler yapalım dedik. İlkinde başarılı olduk ama ikincisinde maalesef çalımlayamadık. Yani rakip bizim sadece bomba şut attığımızı fark ettiği anda artık bizim işimiz çok zorlaşacak. O yüzden erken golü bulmamız önemliydi açıkçası. Şu an stratejimizi fark ettirmiş bile olabiliriz yani. Çünkü 3 tane bomba şut denedik. Şöyle Rafa Silva, Mbappe zor orada ama yapacak bir şeyim yoktu yani topu kaybedecektim her türlü. Denemek zorundaydık. Seedorf güzel müdahale. Aldık mı? Aldık. Şimdi geliyoruz şöyle. Kerem. Mbappe'ye attık. Mbappe. Mbappe geriye çekti. Mbappe. Vurduk şuradan bomba şut. Ve gol ama biraz zayıf bir bomba şut oldu yerden olduğu için. Yani tam bomba olmadı ama neticede bomba şut. Her ne kadar yerden gitse de 1-0 öne geçiyoruz. Yani bunu kabul etmiyoruz filan demeyin sakın. Asla demeyin yani. Kabul etmiyoruz diye. Ben bombamı vurdum arkadaş. Top yerden gitti. Ona yapacak bir şey yok. Şöyle Rafa'ya geçti. Rafa çok güzel aldı ama neyse faulü aldık. Güzel. Güzel. Rijkaard orada faul yaptı Rafa'ya. Rafa'ya güzel geçti. Şimdi kimi bulabiliriz bombacılardan? Şurada aşağı dönsem Messi'yi bulmamız zor olacak bence. Şuradan Messi'yi buldum. Messi. Messi aşağı çekti önce. Sonra yukarı çekti ama işte rakip stratejiyi çözdü. Rakip çözdü orada bizi. O da yukarı döndü aynı anda. Thuram. Harikasın Thuram ya. Var ya. Messi. Messi ile şimdi bomba şutu attık. Messi çataldan çıkardı kaleci. İkinci harika kurtarış oldu bu. Yani önce Messi'den harika hareket, sonra kaleciden. Kaleci kim onu da bilmiyorum ya. Kalede kim var acaba? Yani geçit vermiyor bize. Şöyle Mbappe'ye havadan attım da niye attım havadan onu bir sorsanıza, onu ben de bilmiyorum yani. Messi kurtar. Maalesef taca çıktı. Şimdi yine Thuram tarafından geldi ama Thuram orada pek geçit vermiyordu. Kunde ne yaptın? Kunde'den büyük hata geldi. Neyse ki kalecimiz kurtardı orada. Şimdi geliyoruz.
Two added minutes has been indicated.
Geliyoruz. Messi'ye döndük. Messi'nin önünü kapattı. Ya ilk yarıda çok güzel fırsatlar yakaladık. Şimdi bir fırsat daha yakalayabiliriz. Messi'yi görelim orada. Messi. Messi çekti topu, vurdu. Yine kaleci çıkardı. Yeter artık, yeter yeter.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bu kaçıncı kurtarış oldu?
Rakibi şu an kaleci hayatta tutuyor. Vallahi kaç tane bomba şut denedik. Çok da güzel gitti şutlar. Kalecisi bir türlü izin vermedi. Sadece Mbappe'nin yerden bombası geçti yani. 1-0 öndeyiz.
Hello, everybody, and a quick announcement now. We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
İkinci yarıda artık şu golleri bulalım ya. Şu kaleci bir formdan düşsün artık. Rakibin kalecisini çok merak ettim. Çeh varmış ya, 99'luk Çeh nasıl bu kadar kurtarış yapabilir? Çıldırtmayın beni. Sen Çeh'sin, 99'sun ya.
Ya kimsin sen? Sen kimsin? Ya benimle konuşurken dikkat et, biz çok çabuk 5 kişi oluyoruz ha.
99'sun yani. O çatala giden şutu kurtaramasaydın bari ya. Messi'nin 90'a giden şutunu. Şimdi ikinci yarıya başladık bakalım. Umarım gol yemediğimiz bir yere olur. Gol atamasak bile. Ama artık atalım ya. Çok fazla kaleyi bulduk zaten bomba şutlarla ama şu kaleciyi bir türlü geçemedik. Mbappe Almanzor orada. Tamam. Şimdi döndük Kerem'e, maalesef hata yaptık orada. Ara pası atmamamız gerekirdi. O top nasıl geçti? O top nasıl geçti ya? Hayret ediyorum ya. Daha ilk yarının <laughs> başında gol yedik. Bu da yani olmasın. Şurada bir rakibe faul yaptık. Sarı kart yedik. Turam'la kaymıştık. Maalesef. Faulle bitti o pozisyon. Aşırı modum düştü hemen. Yani bir gol yedik. Benim modum tamamen dibe indi. Toparlamamız lazım ama yani daha maç 1-1. Hiçbir şey bitmiş değil. Kerem'e attık, geçmedi. Ferdinand kafayla indirseydin de eline alsaydı bir Oliver Kahn be. Rafa Silva nasıl alacak o topu? Aldı vallahi, helal olsun. Biz geri kaptırdık Matthäus'la. Matthäus kazandı. Şöyle Kerem, Mbappe'yi gördük mü? Geçsin o top. Heh, geçsin, tamam geç. O da geçsin, o da geçsin. Bu da geçsin. Zaten geçse de Rafa Silva'ya attı. Ben Messi'ye atmasını istemiştim. Ya yapma şunu ya. Yapma şunu ya. Direkten döndü ama of. Dönen şutu neyse ki kötü attı. İkinci yarıda tehlikeli gelmeye başladı rakip. Şimdi Mbappe'ye attık. Mbappe. Mbappe. Şimdi Rafa sen o topu almazsan, sen o topu almazsan, sen o topu almazsan, sen de alamazsan, o da alamazsa ne yapacağız yani? Nasıl hücuma çıkacağız? Şöyle Mbappe indirdin. Rafa Silva. Rafa ya. Rafa ne yapıyorsun ya? Şu an Rafa bize bütün topları kaybettiriyor. Heh, burada geçti. Şimdi Mbappe'ye attık. Of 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 of. O geçmedi. Seedorf, Rafa Silva, Messi, Mbappe, Kerem'e kötü pas. Yapma şu pası ya.
Orada son pasımızdı artık, yani bomba şut denemelik pastı. Artık şuta geleceğimiz pastı. Bak, hep kritik yerlerde topu kaybediyoruz. Tam, tam böyle bomba şuta bizi götürecek pozisyon oluyor. En son pasa kadar geliyoruz geliyoruz, o pası atıyoruz, geçmiyor.
Two added minutes has been indicated.
Şöyle Messi atmak istemiştim. Yine Mbappe'ye geldi top. Artı 2 vermiş. Maç bitmek üzere. Neyse, taç atışı kazandık. Buradan bir Messi ile bomba şut bulmamız lazım. İlk yarıda çok iyiydik ya. Messi neredesin? Burada mısın? Ya oraya atmadım ben. Kerem. Geçmedi. Seedorf'la alamadık ve maç bitti maalesef. Maç bitti ya. Of. Of. Yani ikinci yarıda modumuz çok düştü zaten. İlk yarıdaki o kalecinin kurtarışlarından sonra aşırı moralim bozuldu. Mbappe maçın adamı oluyor.
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
Oliver Kahn da 6.5 puan almış. Yani rakibin kalecisi de 6.5 almış. Rakibin kalecisi nasıl 6.5 alıyor bilmiyorum yani. En iyi oyuncusu oydu zaten. Kaç tane gol çıkardı. Maalesef maçı kazanamadık ve iki tane oyuncumuzu silmek zorundayız şu anda. Geldik şöyle oyuncularımızın olduğu alana. Altlara iniyoruz tabii ki, burada en zayıf oyuncularımızdan başlayalım. Şuralarda kim var? Rafa Silva var, Gnabry var. İkisini de silemem. Birisi bombacı, birisi de pike yapan ortacı. Bunları silemem. Nwakaeme var, Süper Lig kadrosunda kullanıyoruz ve çok da beğeniyorum. Silemem. Bayya var. Barcelona kadrosunda kullanırız. Bunu da silemem. Tamam, Zaire Emery'i hiçbir alanda kullanmamıza gerek yok. Bunu silebiliriz. Kilidini açalım. Bir tane Showtime silmiş olduk. İnşallah Zaire Emery'i kullanacağımız bir challenge falan gelmez ileride. Şimdi bir tane Showtime, bir tane de Epic sileceğimizi söylemiştim. Şimdi Epic'lere geçelim. Epic'lerde şu an Van der Vaart gözüme batıyor. Onu silebiliriz. Şöyle bir bakalım, iki tane olan Epic'imiz var mı? Drogba'yı silebiliriz aslında. Yani Drogba'nın Süper Lig kartı olmasa da olur. Zaten daha iyi bir kartı var. Hazard'ı da silebiliriz. Hazard'ın da daha iyi kartı var. Bence Hazard'ı silelim. Bence Hazard'ı silelim. Hazard'ın 105'lik mi ne kartı vardı çünkü bizde. Şuradan Hazard'ı da sildik. Maalesef iki tane oyuncumuz. Maalesef. Maalesef maalesef iki tane oyuncumuz gitti. Çeh yüzünden hepsi. Rakibin 99'luk Peter Cech'i yüzünden bizim iki tane, bir Epic bir Showtime oyuncumuz gitti. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videonun başında söylediğim gibi lütfen videoyu bir beğenip yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Benim için çok çok önemli bunlar. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.